Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bakın burada ne var? Ne var Lina'cığım?
Barbie, Barbie köpek seti.
Evet, Barbie'nin Newborn köpek seti, yani yeni doğan köpek seti. Lina anneannesinden bunu istiyordu ve anneannesi ona bugün bir sürpriz yaptı ve çat kapı bununla geldi. Aslında doğum günü hediyemiz değil mi Lina'cığım? Aslında bu bizim doğum günü hediyemiz ama anneannesi dayanamadı, erkenden getirdi.
Al. Açalım, hadi açalım.
Hadi açalım arkadaşlar ama önce şurayı bir gösterelim mi Lina'cığım? Bakın arkadaşlar, burada e, köpeğin özelliklerinden bahsediyor bize. İşte şöyle bir tane e, yıkama şampuanı var. Altında bebekler için, küçük yavru köpekler için e, kurulama havlusu var. Bu sanırım mama kabı değil mi Lina'cığım? E, hem yavrular küçüklerden yiyor, e, büyükten de anneleri yiyor.
Evet.
Buradan baksanıza, köpekler buradan çıkıyor, yavru köpekler. Sonra bu onların yatağı. Anne de yatabiliyor.
Anne de yatabiliyor.
Evet.
Önce orada doğuruyor ama.
Evet, almayı düşünenler için size de fikir olsun arkadaşlar. Bir de arkadaşlar böyle setlerde sahte setler çok fazla oluyor. Ona da dikkat edin. Açabiliriz. Hadi bakalım.
Ama ben şuradan açmak istiyorum.
Evet, alttan galiba Lina'cığım zaten.
Oy. Evet, altamış.
Evet. <laughs>
Barbie'nin ayakları çıkmaya başladı.
Evet, bir de ayakları, e, dizleri, dirsekleri kırılan Barbie'lerden otururken çok güzel.
Arkadaşlarımız çok beğendik biz de.
<laughs>
Şimdi açıldı.
Hop. Onu alayım istersen ben.
Ay anneciğim.
Hop. Şimdi
Şimdi, şimdi.
hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi önce şu küçüklerden başlayalım. Şunun altından. Hop.
Anneciğim.
Lina çıktı.
Ben ben kesemez miyim?
Heh. E, büyükleri dene istersen ama bak şampuanı ve e, havlusunu çıkardım ben. Sen istersen yatağını bir dene.
Tabii. Anneciğim çok teşekkür ederim.
Rica ederim aşkım. Evet. <laughs> Evet.
Başardım. Ben de şuradan keselim.
Kes bakalım. Evet. Diğerinde.
Hop.
Evet. Köpek de çıktı, anne köpek.
Anne köpek gelsin. Yatağını koyalım.
Hadi bakalım.
Şimdi şöyle yavrular da. Hop. Ne kolay kesiliyormuş.
Evet.
Oy, burada biraz zorluk. Anne ben yapıyorum.
E, tabii tabii sen yapacaksın. Eline dikkat et. Öbür elini çek oradan. Hı.
Ah, çıt yaptı.
Evet, bak çıktılar. Bakalım. Ay, içinden çıkıyorlar.
Ay, minicikler.
Çıksınlar çıksınlar.
Evet. Şimdi mama kabı.
Önce Barbie. Tamam tamam. Hop hemen. Hemen çıktı hemen de. Bakar mısınız? Çok tatlı.
Evet.
Sıra Barbie'de.
Evet, ayaklarında bir var. Dikkat et. Hı.
Hop.
Evet.
Hoppa. Kıyafetine dikkat.
Ama onu istersen ben yapayım mı Lina'cığım? Bir yerini kesmeyelim diyecektim ama yaptın sen. Kesilmedi sanırım.
Oo.
Ee, arkası var. Şöyle şunu şuradan çıkar.
Barbie'nin de çıktı.
Çıktı mı?
Ay.
Aa, kafasının arkasındakiler var. Allah, Lina onları söktü aldı orada. Tamam, onları ben şimdi keserim. Ver bakalım.
Kes.
Şunları keselim arkadaşlar. Lina ne yapıyorsun? <laughs> Köpeğin koltuğuna el koyduk.
<laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. Biz bu köpeğe bir ad verelim. Adı ne olsun?
hmm. Pofuduk.
Pofuduk. Peki.
Çok tüylü çünkü.
Tamam. Köpeğimizin adı Pofuduk oldu. Barbie'mizin adı olsun mu?
Ee,
Sen ne diyordun geçen gün, bir isim söylüyordun. Melisa. Melisa olsun mu?
Melisa Wilson olsun.
Tamam, Melisa olsun. Melisa ve Pofuduk. Yavrularımıza ne isim vereceğiz?
Pofuduk, pofuduk, pofuduk.
Pofuduk bir, iki, üç. <laughs> Tamam peki. Öyle olsun.
Arkadaşlar.
Bu arada sadece sarışın değil, böyle esmeri de varmış. Onu görüyoruz.
Arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum size.
<laughs> Bakın şurada. Ha, dizlerini gösteriyor Lina. Pardon Lina'cığım. Oo, çok güzel. Lina'nın hiç böyle dizleri kırılan Barbie'si yok değil mi Lina'cığım? Çok güzel oldu.
Evet, hiç.
Peki şimdi diyor ki ters tutup içerisine yavruları atın.
Arkadaşlar şimdi
Sonra da yatağına koyup doğurtabilirsin. Bu arada Lina'nın bu ara böyle hamile bebekler, hamile hayvanlar, doğum yapanlar, işte yeni doğan bebekler, yeni doğan hayvanlara bir hevesi var. Değil mi?
Evet ve çok seviyorum.
Evet, hep öyle oyunlar kuruyor.
Ama arkadaşlar size oyunumuzu beraber göstermek istiyorum.
Tamam. Şimdi Lina'cığım o zaman önce köpeği doğumuyla başlayalım. Evet, öyle çevirin diyor.
Ters tutun.
Evet.
Ve
Hepsini içine at.
hop hop
Hepsi içinde. Kapat orayı. Heh, iyice kapansın.
hop.
Heh. Şimdi buraya diyor koyduğunuzda kafasını biraz öne doğru eğdiğinizde ay bebekler doğdu. <laughs> Biri içeride kaldı.
Ama
<laughs> Lina, heh, o da doğdu. Allah'ım. <laughs> Çok tatlılar.
<laughs> ama şimdi bunların yıkanması gerekiyor.
İçerisine girdiklerinde sıcak suyun gözleri açılıp kapanıyormuş. Zaten gözleri bir değişik. Sok bakalım Lina'cığım.
Biraz dursun bakalım.
Açacak.
Aa, gözleri tamamen kapandı bunun. Şimdi şuna bakalım. Şuna bakalım. Şu an açık gözleri gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar kaynar su olmayacakmış. Ee, ona özellikle dikkat edin yazmışlar. Ay bu da uyuyor. Allah'ım. <laughs> Çok güzelmiş.
Ama anne peki nasıl gözlerini açıyorsun?
Bak gözleri açık. Evet, gözleri kuruyunca mı acaba açılıyor Lina'cığım? Çok mantıklı bir soru. Bir sokalım bakalım.
Tabii ki de.
Değil mi? Kuruduğunda da muhtemelen. O zaman şimdi Lina sen bakalım. Bak şu an kapalılar. Hala kapalılar Lina.
Anne, anne bak.
Bu da kapalı. Şimdi bu da muhtemelen kapandı. Bir alalım. Allah'ım kapandı. Kurula bakalım Lina. Açılacak mı? Çok merak ettim.
Açılmadı.
Açılmadı mı?
Açılmıyor.
Acaba bir süre geçtikten sonra mı açılıyor? Bir bakabilir miyim? Acaba... Aa, hayır. Soğuk suya sokmamız gerekiyor. Dur dur dur.
Arkadaşlar
Şimdi soğuk su getirdim. Önce gözlerine bakalım. Kurulamamıza rağmen gözleri hala kapalı bakın. Sok bakalım Lina. Ama yüzünü bir döndür o tarafa istersen.
Hı hı.
Hı. Lina açıldı mı? Bir bakalım mı? Ver bakayım. Açılmadı. Arkadaşlar biz buz atacağız çünkü bir türlü gözlerini açamadılar. Belki hani buzla birlikte su daha soğuyacağı için etkili olur. Bilmiyorum. Belki de çok uzun süre tutmamız gerekiyordur. Biraz bekleyelim bakalım. Baksanıza hala gözleri kapalı.
Hı.
Kurulamamıza rağmen de açılmadı.
Krem rengini.
Gerçi üzerinde Lina'cığım şey diyor. E, sıcak sudan soğuk suya geçişler diyor. Bakın şöyle. Herhalde şimdi açılacak ama belki biraz beklemek gerekiyordur. Bir bakalım. Ay evet. Buz atınca oldu. Lina'cığım açıldı. Uyandılar.
Anne bir tanesinin kapalı ama.
<laughs> E, hangisi kapalı? Bir de şu kapalı. İkisini de atalım şunun içerisine. Hmm, bak.
Şurası kapalı.
Bakayım gözüne, biri kapalı mı? Tam açılmamış. Arkadaşlar öyle bir şey geliştirmişler ki biraz daha bekletelim. Öbürü de tam açılsın. Evet. Heh. Evet. Popolarındaki kalpleri de çok tatlı. Cinsiyetlerini anlıyoruz buradan değil mi?
Evet.
Bu pembe. Ay Allah'ım açıldı. Şuna bakın. Günaydın. Bu bakalım uyandı mı? Sana da günaydın. Lina diğerini al bakalım tam açılmış mı?
Evet.
Günaydın. <laughs>
Arkadaşlar aslında bir daha da oyunumuzu göstermek istiyorum.
Tamam, sen tekrar doğumu yaptır. Evet arkadaşlar, Lina bayılıyor böyle şeylere bu ara.
Ya üçü, üçü gitsin istemiyorum.
<laughs>
Hepsi gidiyor.
Ama her zaman üçü gidiyor.
Hepsi gidiyor.
Birazcık yarım bastırırsan belki ikisi düşer. Ama bunu Lina biz Barbie'lere koltuk olarak da kullanabiliriz, biliyor musun?
Yiyorum.
Arkadaşlar bunu sonra diğer oyunlarınızda Barbie'lerinize koltuk da yapabilirsiniz bebeklerinize. Çok güzelmiş.
Bak şimdi izle.
İzliyoruz.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, Lina birazcık oyuna devam edecek. Artık bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. <laughs> Bir hoşça kal de ya. Bakmadan olur mu öyle?
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Size de kocaman bir hoşçakalın.
Evet, size kocaman bir hoşça kalın.